Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ortası boş, şu şekilde, kenarlar desenli, lacivert bir tonu var yazmanın. Kenarlar desenli, böyle desenli bir yazmada tek renk tek sıra bir oya yapımı anlatacağım. Ve bu rengini kullanacağım. Bu rengi daha ağır basıyor yazmanın içinde arkadaşlar. Bu rengi kullanarak yapacağım. 600, hemen şöyle bir bakalım. Leylak markası 611 numara. Tığım 22 numara. Dediğim gibi Reyyan marka. Modelimiz de bu arkadaşlar. Tek sırada giden bir model. Hani böyle desenli bir yazmada tek sıra oya nasıl olur onu deneyelim dedim. Tek renkte yapmadım. Bu sefer tek renk yazma kullanarak yapmadım. Desenli bir yazmada modelin anlatımını yapacağız İnşallah hep beraber. Öncelikle ilk başlar iken Bismillahirrahmanirrahim. Hemen yaklaştıralım. İpimi tığ battısına sabitledim ilk başlar iken. Bakın modelimize şöyle yakından bakalım bir de. Aslında çok güzel. Ütüde olunca hem tek sırada oluşu hem de tek sıra olup da böyle enli güzel durması güzel bence. İpimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2 tığ battısı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 adet zincir çekiyorum. Bu çıkmış olduğum bu noktaya giriyorum. 3 adet zincirimi kapatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığ battı içerisinde sabitliyorum. İlk başlarken yapacağımız işlem bu. Şimdi bir adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Örümceğimin üzerine 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 adet zincirimi örümceğimin tepe noktasına batıp kapatıyorum. Bu şekilde. 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürüyorum.
Başına bir kez alıp bu yapmış olduğum yuvanın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. İlk yuvamı hazırladım. Araya 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci yuvam. Araya 3 adet zincir çekip başına bir kez aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, üçüncü yuvam. Araya 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Dördüncü yuvam hazır. Araya 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5. yuvamı hazırladım. Bu noktada bakın şurada yapmış olduğumuz çubuk vardı ya. Bunun tepe noktasına batıyorum. Sıkı iğnesiyle sabitliyorum bu şekilde. 3 adet zincir çekip düz yüzümü dönüyorum şimdi. Başına bir kez alıyorum. Bu 3 adet zincirin birinci trabzanım. İlk yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, ikinci trabzan. Başına bir aldım girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, üçüncü. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Dördüncü. Beşinci trabzan olarak 3 zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 3. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4. 5. trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıp 3 adet zincir çektim. Bu 3 adet zincirim birinci trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. 3 adet zinciri birinci trabzan olarak sayıyoruz. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2. Aynı işlemle 3. 4. 5. trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir, bu birinci trabzan. Başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 al. 2, 3, 4, 5. trabzan olarak 3 zincir çek, yuva içerisinde sık iğne ile kapat. Yandaki son yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4. 5. trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. 5. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Şuradaki boyu inebilmek için bakın buraya batıyorum. Örümceğimin tepesine. Sık iğne ile sabitliyorum 3 adet zincirimi. Tekrar örümcek çekiyorum çıkarken çektiğim boyutta. Aşağıdan kaç tane atlamışız? Yine 2 tane. 1, 2 tığ bastı atlayıp 3'e girdim. Kapattım. Bu şekilde. Modelimiz budur arkadaşlar. Tekrar bir kez daha gösteriyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ bastı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıkış yaptım. 3 adet zincir çektim. Çıktım bu yuvaya kapattım. Bu birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinciyi tığ battı içerisinde sabitledim. Örümcek çekiyorum. Örümceğimin tepesine 5 adet zincir çekiyorum. 5 adet zincirimi örümceğimin tepesinde batıp kapatıyorum. 6 adet zincir. Şimdi oyamı tersini döndürüyorum. Şöyle yuvamızı da elimizle döndürelim. Başına bir kez alıp bu yuva içerisine giriyorum. 6 adet zincirli. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. <clears throat> Araya 3 adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. 1, 2, 3 zincir, başına bir alıp girdim. 3. yuvayı yaptım 3 kere de çıkarak. 3 adet zincir çektim, başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 4 oldu. 3 adet zincir çektim, başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet yuvam olunca burada yapmış olduğumuz bakın bu çubuğun tepesine batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum.
3 adet zincir çekip düz yüzünü dönüyorum. Başına bir alıyorum. İlk yuvamın içine bakın. Giriyorum. Bu bir adet, 3 adet zincirin birinci trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2, ikinci. Aynı işlemle üçüncü ve dördüncü. Beşinci trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4. 5. trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir, başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 3, 4. 5. trabzan olarak 3 zincir çektim. Yuva içerisini sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir. Aynı işlemle ikinci, üçüncü, dördüncü trabzanımı yaptım. 5. trabzan olarak 3 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Son yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 2, 3, 4, 5. trabzan olarak 3 zincir çek. Yuva içerisinde sık iğne ile kapat. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Buradaki örümceğimin tepe noktasına batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Örümcek çekiyorum. Çıkarken çektiğim boyutta. Aşağıdan 1, 2 atlayıp üçüncüye kapatıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, bir adet zincir çekip örümcek çektim. Başına iki kez aldım. 2 tığ bastı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Yani şu bağladığımız noktayı yaparak başlıyoruz. Sonrasında oraya motifimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Sade düz yazmadan ziyade bu sefer desenli bir yazmada Tek renk model nasıl olur diye denemek istedim. Gelen modeli desenli bir yazmada uyguladım. Bence güzel oldu. Ütülenince daha güzel olacaktır. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğendiniz. Gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.